Hocam şimdi bir de Gazze meselesini konuşalım isterim sizinle. Yine Amerikan Başkanı Joe Biden'dan konuya ilişkin açıklamalar geldi. Özellikle işte 6 haftalık acil ateşkesin sağlanması için çalışmalarını sürdürdüğünü ifade etti Biden. Öte yandan şimdi ABD ordusuna insani yardım için Gazze'de geçici liman kurulması görevi verdiğini söyledi ve Amerikan askerlerinin hiçbir şekilde Gazze'de olmayacağını da ifade etti. Bu son dönemde gelen açıklamalar bu şekilde. Şimdi İsrail tarafına bakacak olursak ki Netanyahu ard arda herhangi bir ateşkesin olmayacağına dair, devam edeceğine saldırılara dair açıklamalarını sürdürüyor. Şimdi ne görüyoruz diye sormak isterim. Aslında bunu defalarca da konuştuk ama Biden'dan ard arda sürekli Gazze ile ilgili açıklamalar geliyor son dönemde. Tabii yine akıllara aynı soru işareti geliyor. İsrail ile işte ABD arasında bir fikir ayrılığı mı yoksa fikir ayrılığıymış gibi mi bir görüntü verilmeye çalışılıyor? Neler söylersiniz?
Bu tip meselelerde her zaman bakmamız gereken sahadaki faaliyetlerdir. Sahada kullanılan silahlardır, sahada yürütülen saldırılardır. Evet, Amerika'nın şu özellikle kongreye yönelik son dönemlerdeki protestoların artması, kendi iç kamuoyunda özellikle seçimlerin de yaklaşmış olması ve bu manada Amerika'nın özellikle dış politikasında Gazze meselesinde devamlı eleştirilen bir ülke pozisyonuna düşmesi, şu an Biden'ın yaptığı açıklamalarda 6 haftalık bir ateşkes için çalışıldığı yönünde bir mesaj ve insani yardım konusunda bir liman tesis edilmesi üzerine dizayn edilmek istendiğini görmekteyiz. Esasen çok değişkenlikler gösteren fakat bu değişkenliklere rağmen bir türlü İsrail'le ortak bir zeminde buluşulmadığının mesajı dünyaya veriliyor. Bu yapılan yıkımın, bu yapılan tahribatın, insanların açlıktan öldürülmesinin, insanların bölgede soykırıma maruz kalmasının ve bununla birlikte İsrail aleyhine uluslararası mahkemelerde ilerletilen bütün davaların niteliğine baktığımızda evet, İsrail şu an ağır suç fiillerini işleyen bir ülke konumunda ve bununla birlikte bu ülkede yönetimde bulunan kişilerin de ağır ciddi sorumlulukları bulunmaktadır. Hal ve ortam bu şekildeyken Amerika bu kadar ağır eleştirileri ve uluslararası yargı mekanizmanın yürütüldüğü bir ortamda doğrudan bunun mükellefiyetini üstlenmek yerine diplomatik olarak bu sürece bu şekilde tepki gösterme yolunda bir duruş sergilediği kanaatindeyim. Fakat işin özünde günün sonunda 6 haftalık sadece bir ara ateşkesten bahsedilmesi dahi talihsizlik olarak değerlendirmekteyim.
Çünkü hedefin sadece geçici bir ateşkes değil, hedefin işgal edilen Filistin topraklarından İsrail'in derhal çıkarılarak burada en temel mutlak haklara Filistin halkının kavuşturulması, iki devletli yapının derhal kurulması ve bölge barış ve istikrarının desteklenmesi olmalıdır. Biz bu zemin ve arayışı maalesef şu an Amerikan politikasında göremediğimiz için Biden'ın bu açıklamalarının bir ikilem, bir algı operasyonu niteliğinde daha fazla ön plana çıktığını, zira Birleşmiş Milletler de dahil olmak üzere aslında çeşitli organların rahatsızlıkları, yapılan raporlar ve yayınlara baktığımızda ciddi anlamda insanlar açlıktan ölen durumdadır. Yani bunun hiçbir anlamda izahatı olamaz Arzu Hanım. Bunun hiçbir anlamda normalleştirileceği bir diplomasi anlayışı da olamaz.
Evet.
Burada sivil insanlar, kadınlar, çocuklar açlıktan ölüyor. Bir kez daha söylememiz gerekiyor. Açlıktan öldürülüyor aslında. Ölüyor değil, öldürülüyorlar. Ve bu suça ortak olmak demek doğrudan Filistin'in aleyhine İsrail yaptığı bu pervasızlık ve saldırıları silah desteğiyle halen ortaya koymakla devam ettiğini görüyoruz. Oysa işin özüne, sorunsallığın çözümüne baktığımızda sorunun çözümlenmesinin en temel unsuru elbette buradaki devletleşme yapısının ivedilikle oluşturulması ve sınırların belirlenmesi hususudur. Bunun için de Netanyahu hükümeti ve İsrail'in işgal ettiği yerlerden çekilmesi gerekir. İsrail yerleşimcileri derhal Doğu Kudüs'ten, Batı Şeria'dan çıkarması gerekir. Bunu siyaseten işte engellerle ortaya koymak yerine daha somut adımların hayata geçirilmesi, hukukun işletilmesi gerekir. Bunun için de maalesef bu zeminin bu söylemlerle halen söz konusu olmadığını, bu çatışmanın daha uzun soluklu bölgede ilerletilmek istendiği anlayışı ortaya çıkmaktadır. Bu ara ateşkes olayı çözüm değildir. Burada evet insanların insani yardıma zaten uluslararası hukuktan doğan kaynaklarla ihtiyacı vardır. Bunun zaten zemininin sağlanması elzemdir ve bu bir sonradan ortaya çıkarılan bir mesele dahi değerlendirilmemesi gerekir. Lahey'den tutunuz Cenevre Sözleşmelerine kadar çok yönlü bir şekilde bu zaten evrensel insan hakları normu olarak kendisini göstermektedir. Savaşın hukuk ilkesi olarak kendisini göstermektedir. Buna uyulmadığı zaman, buna uymayan ve bunu açıkça destekleyen partnerlerin de bu savaşın sorumlusu olarak atfedilmesi ve suçlanması pekala normaldir ve bunu da bu şekilde tarihi kayıtlara geçirmek, evet tarihi kayıtlara artık geçirilen bir statüde ilerletiliyor. O nedenle bu yapılan açıklamalar ve insani yardım konusunda özellikle son dönemde insanlara havadan bir taraftan ateş, silah desteği vererek bir taraftan Havadan yardım, gıda yardımı atma gibi bu kadar böyle şov yapa yapa sanki dünyaya işte bakınız biz insanlara düşünerek adımlar atıyoruz şeklinde mesaj vermeye çalışma kabul edilemez. Çünkü bu insanlık değil. Burada biz Türkiye'yi görüyoruz Arzu Hanım yeniden. Kızılay'ın çok önemli ciddi yardımlarının Refah kapısından bölgeye insanlarına ulaştırılması için yeniden Türkiye devreye girmiştir. Bu da işte bu buradaki savaşın bitirilmesi noktasında gerek insani yardımı sağlanması, gerek Türkiye'nin garantörlük önerisinin devreye girmesi ve bu çatışmanın bitmesi için yeniden önemini bize göstermektedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.